Ayakta kalktı. Tüm atlar şu anda start gerisinde eşit hizada bekliyorlar. Sakin, soğukkanlı bir şekilde ve <clears throat> bayrak indi, start verildi. Malazgirt Kaymakamlık koşusu başladı. Çok iyi çıktı dört numaralı Kafkas, dış kulvardan koşuyu force ediyor. üç numaralı Ceylan geldi, peşine takıldı. Rakibini takibe aldı. İlk viraj dönülürken yedi numaralı Malazgirt Kralı geldi. Üçüncülüğe sarktı ve bu şekilde ilk viraj dönüldü. Ve şimdi koşunun şimdi son altı yüz metresine doğru geliniyor. Önde bir boy farklı liderliğini koruyor orta kulvardaki Kafkas. Hemen arkasında Malazgirt Kralı yer alıyor. Onların bir boy farklı gerilerinde üçüncülüğe girmeye çalışıyor. Yine Karya ve Şahika'nın da gayretleri var ve karşı düzlükte ilk tur şimdi viraj dönülmek üzere. Liderlik el değiştirdi.
Law mayna topal hat jê derket lolo law.
İç kulvardan geldi üç numaralı Ceylan.
Erê wele.
Ceylan rakibini bastırdı, ekarte etti, iterek aldı liderliği, iki boyla fark yaptı.
Hey min dilê te xwaro.
Ceylan düzlüğe lider çıkmak üzere ve Ceylan iki boy farklı liderliğini koruyor koşuda.
Kuro mayna topal bax. Hey min çavê te xwaro.
Düzlüğe de üç numaralı Ceylan pist ortalayarak önde çıktı. İç kulvardan atak yaptı, geldi şimdi rakibini sıkıştırdı. Ondan koşunun liderliğini almaya çalışıyor. beş numaralı, evet, Poyraz. Poyraz geldi, rakibinden koşunun liderliğini aldı. Bu kez peşine iki numaralı Şahika takıldı. yedi numaralı Malazgirt Kralı üçüncülükte kaldı ve ikinci turda şimdi liderlik beş numaralı yine Poyraz'da. Poyraz iki boy farklı liderliğini koruyor. iki numaralı Şahika onu iterek takip ediyor ve onların üç boy gerisinde yine yedi numaralı Malazgirt Kralı var bu şekilde. Düzlüğe çıkılmak üzere artık karşı düzlükte. iki boy farklı liderliğin önde. üç numaralı Şahika koruyor. Şahika'nın hemen yanından Malazgirt Kralı'nın ve iki numaralı yine Şahika'nın atakları var. üç numaralı Ceylan önde. Ceylan iterek kaçıyor ve iki boy farklı liderliğini ikinciliğe giren yedi numaralı Malazgirt Kralı'nın önünde koruyor. İkili gruptan koptuğu kıyasıyla liderlik mücadelesi veriyorlar. üç numaralı Ceylan. Ceylan ateşi yaktı, yeşil ışığı yaktı ve Malazgirt Kaymakamlık koşusunda birinciliğe doğru gidiyor. Emin adımlarla içeriden geldi bir anda. Rakibini yakaladı. Başarı yakaladı. üç numaralı, beş numaralı Poyraz geliyor. Poyraz kazanıyor Serhat Kalay'la.